Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemlidir. Bugün sizlere kayıt olduğunuzda 15 dolar kazanabileceğiniz yeni bir sistemi anlatacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Eğer farklı bir hata yaparsanız, yani benim anlattığım dışında bir hata yaparsanız bu parayı kazanamayabilirsiniz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şöyle hemen geçiş yapalım. POWERJ airdrop'undan bahsedeceğim arkadaşlar. Yeni açılan bir sistem. Daha bir iki gün oluyor sanırım. Bu airdrop arkadaşlar 27 Nisan'da bitecek. O yüzden hemen kayıt olmanızı tavsiye ediyorum. Şu anda bir haftalık bir süreç var. Kayıt olduğunuzda arkadaşlar sizlere 1500, bakın burada yazıyor, 1500 PJB token veriyor. Yani kendi tokenini veriyor. Bunun değeri de arkadaşlar 15 dolar yapıyor. Bu arada şöyle her arkadaşınız için de 20 tane ekstradan kazanıyorsunuz. Şimdi girdiğinizde arkadaşlar sizlere otomatik olarak 1500 PJB verecek. Bunun değeri de 15 dolar. Buradan arkadaşlar dolara dönüştür kısmı var bakın. Buradan bunu dolara dönüştüreceğiz. Hemen ben de sizinle birlikte yapıyorum. Şöyle dönüştür dedim, bekliyorum. Arkadaşlar videolarımı lütfen sonuna kadar izleyin. Çünkü bazı arkadaşlar videoda anlattığımı tekrar tekrar bana soruyorlar. Ben aynı soruları cevaplamaktan gerçekten yoruldum. Her şeyi arkadaşlar ben videomda anlatıyorum zaten. Bakın burada 15 ABD doları çevrildi diyor. Yani dolara, bu tokenleri dolara çevirdik arkadaşlar. Daha sonra bakın burada ticaret yatırım var. Buraya tıklıyoruz. Şunu bir İngilizce yapabiliyor muyuz? Çünkü Türkçe çevirince birazcık sıkıntı olabiliyor. Yanlış çeviriyor daha doğrusu. Şöyle arkadaşlar bizim bu 15 dolarımızı invest yapmamız gerekiyor. Buraya gelip 15 dolar yazdıktan sonra invest yapıyoruz. 90 gün boyunca arkadaşlar bakın burada zaten gösteriyor. 15 dolar ile 100 dolar arasında invest yaparsanız günlük 1.20 sizlere veriyor ve 90 gün boyunca 90 gün sonunda da %108 bir kazanç sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Buraya 15 dolar yazıyorsunuz. Burada günlük kazanacağınız rakam gösteriliyor. Burada 30 günlük, burada ise 90 günlük yatırımınızın kazancı gösteriyor arkadaşlar. Bu 15 doları ücretsiz veriyor. Dediğim gibi gireceksiniz. Oradan exchange yapacaksınız. Buraya 15 dolar yazıp invest yapacaksınız. Şöyle çekim kısmını da sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu an için, bakın şu an için diyorum. Sistemde arkadaşlar herhangi bir yatırım yapmanıza gerek yok. Sitede sıkça sorulan sorular kısmında, yani şurada bir yerde olması gerekiyordu. Biraz önce baktım. Neredeydi? Şu anda bulamıyorum. Site Türkçe olduğu için. Ancak arkadaşlar burada 2 dolar, minimum 2 dolar olunca çekebiliyorsunuz. Şunu bir İngilizce yapalım tekrardan. Minimum arkadaşlar 2 dolar olunca hepsiyle çekebiliyorsunuz. Bakın minimum limitleri yazıyor. Herhangi bir yatırım şu an için istemiyor arkadaşlar. Eğer ileride olur da 10 dolar yatırım isterse de onu da arkadaşlar şöyle yapacağız. Ben Telegram grubunda istiyor mu, işte ne kadar para yatırım istiyor ve ödemesini yapmaya devam ediyor mu, nasıl çekim yapmalıyız, bunları Telegram grubumda bilgilendireceğim. O yüzden Telegram grubumun linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan Telegram grubuna katılabilirsiniz. Diyelim arkadaşlar 10 dolarlık bir yatırım istiyor. Biz buradaki 15 doları invest yaptığımızda atıyorum 15 doları invest yaptık ve 10 dolarını çıkardık. 10 doları yatırıp arkadaşlar burada invest yaptığımız 10 doları çekeceğiz. Yani ödeme yaptığını eğer yani ödeme yaptığına konuşamıyorum yine. Ödeme yaptığı hala devam ediyorsa buraya 10 dolar yatırıp 10 dolar çekeceğiz ve ödeme yaptıkça da arkadaşlar karımızı buradan çekmeye devam edeceğiz. Herhangi bir şu anda yatırım yok arkadaşlar. O yüzden yatırım yapmayın. Telegram grubunda bilgilendireceğim. Eğer sistemde bir değişiklik olursa. Burada deposit kısmından da eğer yatırım isterse yatırım yapabiliyoruz. Burada invest kısmında sizin yatırımlarınız gözüküyor zaten. Şöyle hızlı bir açılabilirse. Evet, burada arkadaşlar sizin invest yaptığınız miktarlar gözükecek. Burada ticaret yatırım kısmından da arkadaşlar, yani bunun İngilizcesini de göstermek istiyorum. Şöyle açılsa. Şu an için yatırım istemiyor dediğim gibi. Şunu bir İngilizceye çevirelim. Bakın burada investing trade kısmı arkadaşlar. Buradan invest yapabiliyorsunuz. Referans linkiniz de burada. Her getirdiğiniz için Yanlışlıkla sekmeyi kapattım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada da referans linkiniz var. Dediğim gibi her getirdiğiniz referanstan 20 tane ekstra coin kazanıyorsunuz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Burada gösterge paneliniz var arkadaşlar. Buradan da ne kadar kazanmışsınız bunları gösteriyor. 10 gün süresi var. 10 gün sonra bu airdrop bitecek arkadaşlar. O yüzden hemen kayıt olmayı unutmayın. Anlatacaklarım bu kadar. Videoya başlamadan önce diyecektim. <laughs> Yine yanlış. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup Telegram grubuma katılmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram grubunun linkini de şöyle abone ol kısmının yanına da bırakacağım. Açıklamalar kısmına da bırakacağım. Oradan Telegram grubuna gelerek bilgilendirmelerden haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.